Doğa her defasında bizi farklı bir şeyle şaşırtmaya devam ediyor. Üzerinde yaşamış olduğumuz bu evrende hayalimizin ötesinde canlılar mevcut. Ve bu canlıların bazılarını hayatımızda belki hiç görmediniz. İşte sizin için hazırladığımız var olduğuna inanamayacağınız canlılar. İyi seyirler. Yılbaşı ağacı solucanı. Spirobranchus giganteus canlısı, bilinen adıyla ise yılbaşı ağacı solucanı, dünya üzerindeki tropikal sularda yaşayan bir solucan türüdür. İsmini üzerindeki rengarenk çam ağacına benzeyen dokunaçlardan alır. Bu süslü dokunaçlar canlının beslenmesini sağlar. Sarmal şeklindeki renkli dokunaçlar canlının deniz dibindeki besin maddelerini kolaylıkla almasını sağlar. Bu solucanlar fazla hareket etmeyen sakin canlılardır. Aslında renkli dokunaçları görünür haldeyken kendisi canlı bir mercan içine delik açtığı yuvasına girer. Korktuğu zaman da acele ile yuvasına saklanır. Kendisini avcılardan korur. Yılbaşı ağacı solucanları çeşitli renklerdedir. Çok büyük olmamakla birlikte uzunlukları yaklaşık 1,5 inç kadardır. Zaten renkli ve kendinden süslü dokunuşları onları fark edebilmek için yeterlidir. Çamur zıpzıpı. Çamur zıpzıpları isimlerinden de anlaşılabileceği gibi suların karalarla birleştiği bölgelerdeki çamurlu topraklarda yaşayan balıklardır. Balıktırlar evet, ancak ömürlerinin büyük bir kısmını karada geçirirler. Bu balıklar karada rahatlıkla sürünerek yüzgeçlerini kullanıp yürüyebildiği gibi aynı zamanda havadaki serbest oksijeni de soluyabilirler. Bu özellikleriyle çamur zıpzıplarının yaşantısı diğer balıklardan oldukça farklı olduğu görülebilir. Bu balıklar özellikle Japonya'nın sahillerinde son derece yaygın ve başarılı bir şekilde hayatta kalabilmektedirler. Gözlerinin alt kısmında su dolu bir kesecik bulunur ve karadayken balık sık sık gözlerini bütünüyle bu keseye geri çekip nemlendirir. İki gözü birbirinden bağımsız hareket edebilen hayvanın görüş alanı oldukça geniştir. Ayrıca suyun dışında yani hava ortamında suda olduğundan daha iyi görür. Ön yüzgeçleriyle adım atan çamur zıpzıpları düz zeminde ilerlerken arka yüzgeçlerinden pek yardım almaz. Genellikle dümdüz uzanan kuyruğunu düğükler. Ancak eğimli yüzeylerde ve zıplama yapacakları zaman kuyruklarını kullanırlar. Damla balığı. Garip görünüşlü balık deyince belki de ilk akla gelen balıklardan biridir damla balığı. Hatta 2013 yılında dünyanın en çirkin hayvanı bile seçilmiştir. Yüzünde yumuşak, pembe ve nemli görünümde olan Güneydoğu Pasifik'e özgü bu balık basıncın son derece yüksek olduğu derin denizlerde yaşamaktadır.
Damla balığının dokuları normale kıyasla daha kaygan ve yumuşaktır. Bunun da nedeni yüksek basınçlı ortamda yaşamasına olanak sağlamasıdır. Damla balıklarının eti sudan birazcık daha yoğundur. Bu nedenle balık neredeyse hiç enerji harcamadan suyun üzerinde kalabilir. Damla balığı tüketilmeye uygun olmamasına rağmen balıkçıların ağlarına takıldığı, bu nedenle soyunun neredeyse tükenmiş olduğu belirtiliyor. Yaşayan kaya. Yaşayan kaya olarak bilinen bu tür ise bilim insanlarını epey şaşkına çevirmişti. Çiğ veya pişmiş olarak tüketilebilen bu kaya deniz suyunu emerek besleniyor. Pyura silensis olarak bilinen ve bir kayaya benzeyen organizmanın içindeki organlar zarla kaplı. Deniz suyunu emiyor ve mikroorganizmaları filtreleyip sindirerek besleniyor. Balıkçılar ve yerel halk el testeresiyle bu kayaları kesip içindeki kayısı büyüklüğündeki parçaları lokantalara satıyor. Barreleye balığı. Şeffaf kafası ile adeta bir cam tavana sahipmiş gibi görünen barreleye balığı, kameralara yakalanan görüntüsüyle görenleri şaşkına çeviriyor. Barreleye balıklarının fotoğraflarına baktığınızda muhtemelen bir bilim kurgu filminden çıkmış olduğunu düşüneceksiniz. Bu şeffaf kafaya sahip en garip görünen balıklardan biridir. Ama gerçekten de var ve okyanusun derinliklerinde yaşıyor. Özellikle de Pasifik Okyanusu'nda yaşıyor. Onlar bulabileceğiniz en inanılmaz görünümlü balıklardandır. Okyanusun derinliklerinde yaşamayı sevdiklerinden çok nadir görülürler. Saydam kafasını gösteren balığın ilk fotoğrafı 2004 yılında çekildi. Teknoloji geliştikten sonra bilim adamları sadece doğal ortamda balıkları yakalamakla kalmayıp aynı zamanda birkaç örneğini de yakalamayı başardılar. Salp balığı, hayalet balık olarak adlandırılan ve bilimsel adı Salpidae olan balık çeşidini hayranlık uyandıran canlılardan biridir. Boyutları 1 ila 10 santim arasında olan bu varlık şeffaflığı ile dikkat çekmekte. Ilıman ve soğuk sularda yaşayan bu hayalet balık daha çok yüzeye yakın yerleri tercih ediyor. Genellikle iplik gibi dizili halde toplu yaşayan salp balığı aynı zamanda tek de yaşayabiliyor. Dalış esnasında hayalet balığa denk gelen dalgıç Ramiro Borg, 40 yıllık dalış hayatında ilk kez böyle bir canlıyla karşılaştığını söylüyor. Su pompalayarak vücudunu hareket ettirebilen bu şeffaf balık, aynı zamanda boru şeklinde ve jelatinimsi bir yapıya sahip.
Mantis karidesi. Mantis karidesi dünya çapında tropikal ve subtropikal sularda yaşıyor. Çoğu tür Hint ve Pasifik Okyanusu sularında bulunuyor. Bazı türler ılıman deniz ortamlarında görülebiliyor. Peygamber devesi karidesi de olarak bilinen mantis karidesleri, yengeçlerin ve ıstakozların saldırgan akrabalarındandır. Mantis karidesinin pençeleri en belirgin özelliğidir. Türlere bağlı olarak iki çift uzantıları tokmak ya da mızrak gibidir. Mantis karidesi pençelerini ya avına batırır ya da avını tokmaklar. Uzuvları o kadar dayanıklıdır ki araştırmacılar uzuvlarının hücre yapısını inceleyerek yeni bir vücut zırhı tasarlamakla meşgul. Pençeleriyle yaptığı saldırı 22 kalibre bir tüfekten çıkan mermi kadar hızlıdır ve avı çoğunlukla tepki veremez. Küçük boyutu ve bir o kadar da büyük özelliğiyle mantis karidesi, vücuduna oranla en sert vuruş gücü ve dünyanın en karmaşık görme yeteneğiyle birçok rekoru elinde bulundurmaktadır. İnanılmaz yetenekleri sayesinde birçok yönden incelenen peygamber devesi karidesi gelecekte de ilgi üzerinde tutacak gibi görünüyor.